Mutfak mermerimiz konuldu arkadaşlar. Yalnız karar değişti. Şu içerideki ahşap pencereler sökülecek arkadaşlar. Bu ahşap pencereleri sökeceğiz arkadaşlar. Bunları değiştireceğiz. Ustalarımız kapılarını kurarlarken ilk kapıyı yerine oturttuk penceresiyle birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci penceremiz burasıydı. Söktük. Sökümünü yaptık. Pencerenin birini de buraya koyacağız. Arkadaşlar değiştireceğimiz pencerenin bir tanesi de bu. Birazdan da pencerenin sökümünü yapacağız. Şimdi şu söküm işine geçelim arkadaşlar biz. Evet arkadaşlar, penceremizin birini daha kurulumunu tamamladık.
Usta benim boy biraz altına geliyor.
Vidalarını atıyoruz.
Şöyle yaparsam daha iyi olacak lan.
Abi benim doğru da bir tarafı senin cebinde. Sen önüne bak.
<laughs> Ya şöyle takıyorum.
Önüne bak sen. Bak arabaya bindin mi? Küçük attırayım ben. Duydun mu?
Bir şey kırmadı değil mi?
Şey kırmadı mı?
Demin darbesiz vurmuşsun, anladın mı?
Ha, ondan gitmedi değil mi? Parçasını.
Arkadaşlar kurulumumuz bitti. Vidasını attık. Şimdi köpüğünü atacağız. İşimiz bitecek.
Yeter beyaz sıfır bugün. Açalım lan usta, lazım mı şimdi? Yarın açalım. Sonra.
Vallahi bilmiyorum. Yakuba'ya bir tane.
Ağzı kapaklı şeyler uçlardan varsa sıkıntı olmaz.
Yeter sabun götürecek ortalık. Valla şöyle doğru.
Evet arkadaşlar, pencere kurulumumuz tamamlandı. Köpüğünü de sıktık. Şimdi kenarlarının tadilatını yapacağız arkadaşlar. Alçılarını çekeceğiz.
Şimdi ya.
İşimiz bitecek.
Yağmur takarsak.
Sabahtan inşaatımızdayız. Tezgah arası fayans yapılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar avizelerimizi taktık. Şimdi şuradaki odanın yıkımı, kazması. Burada dolap vardı, mutfak vardı.
Arkadaşlar bu oda önceden mutfaktaydı. Şimdi bu odayı banyo yapacağız. Arkadaşlar burada tezgahımızın fayansı bitti. Bu odayı da arkadaşlar kazıdık, bitirdik. Temizliğini yapacağız bugün. Mısır sıvalarını kazıdık. Tesisatını yenileyeceğiz. Şu pencereyi genişleteceğiz. Şu bacanın üzerine bir kemer çatılacak. Baca eski bacaydı. <clears throat> Yukarılarda şu merdivenin altına en son plastik lambirle kaplayacağız. Merdiveni bir şekilde sokacağız. Mutfakta anahtarlarımızı, prizlerimizi taktık arkadaşlar. Mutfağımız çok şahane oldu. Arkadaşlar videoları izleyenler bilir. Burası bir boy samanlığıydı arkadaşlar. İlk geldiğimizde her tarafta örümcek ağları falan vardı. Ama şu anda 10 numara bir yer oldu arkadaşlar. Siz şunu görmediniz arkadaşlar. Burada ankastre serimiz kuruldu. Buranın da değişimi başladı arkadaşlar. Kazıdık, indirdik. Herkese tavan yine yapılacak. Tesisat gelir gider ayarlanacak arkadaşlar. Pencere sabit kalır. Şuraya düzlemesini yaparız. Burası boydan boya fayans olacak çünkü. Yine oranın da tesisatını ayarlayacağız arkadaşlar. Kapılarımızın, pencerelerimizin arkadaşlar kenarlarının alçılarını çektik. Tadilatını yaptık. Şekilde gösterelim arkadaşlar. Tadilat yaptığımız yerlerin boyaları yapacağız arkadaşlar. Şu odalarda fazla girmeden bir genel görünüm verelim. Şu şekilde arkadaşlar. Şuradaki dolabımız ahşap dolap arkadaşlar. Boyasını da yaptık. Kapılara uydurduk rengini. Duvarlarımızın rengi de çok şahane oldu. Arkadaşlar pencereyi genişletme işlemimiz başladı. İçerinin pasasını çektik. Römorka yıktık. Yığdık. Şimdi pencereyi genişletiyoruz arkadaşlar. Pencereyi genişleteceğiz.
Kandırdılar çift taraflı.
İndir şu taş sabuncu.
Versene buraya.
Vermen ya.
Halledeceğiz. Vermez gayrı vermez sabun.
Alta taşıtalım betonu kırmaz.
Var ya işte.
Hah tamam. Düşsün onun üzerine gayrı.
Bu da büyük bayağı lan.
Sabun sana şu taş dışarıya dedi. Kaç lan kaç. Bu yüzden patlatma yöntemi bu.
Evet görüyorsunuz.
Herhalde bu sefer patladı.
Sabuncu geliyor kaç.
Az olmuş bu kadar.
O zaman ayarla.
Bayağı başlamış. Biraz zamanda
Çekiç, murç. Ne işler?
Serpeceğim mesela. O zaman abi. Haydi benim aslanım. Yakadayım boşa bakmayın. Haydi.
Emre de sabuncu. Çok alçak olmasın.
Böyle değil mi? Vur vur. O da nerede çocuk lan? Emir için. Dedim sabuncu. Aman elinde kalacağım olmuş gibi dostum. Badık yapma o zaman. Haydi Bekir dayımın aslanı.
Çekiç.
Biliyor.
Çekiç fırladı.
Valla sana sabun. Sabun sana mı attım bilmiyorum.
Sabuncu. Ver çekici.
Bekir dayım aslan dedi iyi ki ya.
Ben olacağını biliyorum o işin.
Ama da yakalardım ben onu için. Şeyler olur. Ne bu devam.
Çekicin sabuna bak dostum bir kontrol et.
Ha gayret. Bir şeyler oluyor gibi bak.
Teyze oğlum çivi bu hale geldi.
Altına verelim bir de. Bakacak iyi de iyi de geldi ya. Bayağı bir şeyler oluyor gibi. Şimdi bir daha deldiniz tamam işte.
Tamam.
Onu yararız icabında.
Oradan şöyle biri bir yüz olmazsa şöyle doğru.
Tamam.
Köşeyi alabilirsek
Yakup abi bak bu koyuverdi patlattı.
Harbiden lan. Arkadaşlar el gücüyle asansör. Arkadaşlar yukarıya kum alıyoruz sıva için.
Traktörü mü yanaştıracağız?
Traktörü şuraya yanaştıralım.
Aman arkasından kaçıyorum bak.
Evet arkadaşlar. Traktörümüzü katırarak yerine çektik. Şimdi içine yıktığımız pencerenin pasasını dolduracağız.
Onu önce kapatacağım.
Evet arkadaşlar. Buradaki pasayı traktöre doldurup götüreceğiz. Burada var arkadaşlar epey pasa. Ve şurada yüksek yerler var. Oralar kazılacak. Pencerenin merkezine çıkacağız. Sıvasıyla beraber çıkacak. Pencere kurulmuş hale gelecek arkadaşlar. Penceremizin yıkımını yaptık. Kenarlardan tahtasını çaktık. Mastar niyetine. Tuğlasını örüyoruz. Arkasını dolduraraktan her taraftan penceremiz hazır vaziyete gelecek. Yukarı tarafta banyomuzun sıvası atılıyor. Yukarının tavanını söktük. Sıvasına başladık. Sıvaya başladık. Şimdi penceremizi açmıştık. Burayı yıktık. Pasamızı temizledik. Arkasını dolduraraktan örüyoruz.
Bir yandan da sıvasına başladık. Bitince daha iyi piyasaya çıkacak arkadaşlar işler. Oralarda sıvarız be. Orayı bayağı kolayladık zaten. Pek bir şey kalmadı. Yukarıdaki ustalar ne yapıyor, bir de oraya bakalım bakalım. Onlar herhalde balkonun fayansına başlamış olmaları lazım. Kolay gelsin. Bayağı gelmişsiniz.
İçerisi çekmeyi verdi, buraya durduk ya.
İyi.
İçeride gitmemiz lazım şimdi. Aşağıya göndereyim bir daha çıkırsın yapayım. Vay.
Arkadaşlar bayağı fayans hizaya girmiş olmuş. Fayansımız bayağı bitmiş olmuş. Biz de sıvayı bayağı kolayladık olduk.
Ne var ya yok gösteriyor.
Sıvamız %95 oranında bitti. Şu bacak kemer çakılacak. Merkezlerimizi hallettik. Kapı merkezimizi hallettik. Bir yandan balkon altında yarın ince yapılacak. İnce hazırlık yapıyoruz. İskelesini vuracağız. Yukarıdaki ustalarımız fayansı bitirdiler oldular. Hemen geçtim hizmet geç. Arkadaşlar balkonumuzun fayansı bitti. 10 numara olmuş. Ustalarımızın eline koluna sağlık. Banyomuzun sıvası genel anlamda bitti. Şurada derin bir yer vardı. Çekmeyin bir yer. Burası yapılıyor. Şimdi ufak tefek hazırlıklarımıza başlayalım.